Biz şehirlerden terörü temizlerken geçen gün çıkan bir haberle adeta şok olduk. Belki takip etmişsinizdir. Kandil'de Kalaşinkov'la dağda fotoğrafları çıkan bir terör yandaşı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde gözaltına alındı. Biz terörü şehirlerimizden temizlemeye çalışırken bir bakıyorsunuz teröristler gelmişler sizin tekrar belediyelerinizde boy gösteriyorlar. Tabii biz bunun neyin diyeti olduğunu gayet iyi biliyoruz. Bu insanların nasıl işe alındığını gayet iyi biliyoruz. Ama sorduğunuzda size şunu söylüyorlar. Biz belediye olarak terör yandaşlarını nasıl tespit edelim? Ben bu kürsüden şunu söylemek istiyorum. İBB Başkanı ilk seçildiğinde nasıl AK Partilileri tespit edip 13-14 bin kardeşimizi işten attı, buna nasıl aklı yetiyorsa bir zahmet o teröristleri de tespit etmenin yolunu bulsun. Biz belediyelerimizde, kurumlarımızda teröristlerle beraber yaşamak istemiyoruz ve bunun gereğini yapsınlar. Ama bunlar da gelip geçici değerli kardeşlerim. İnşallah vakti saati geldiğinde birileri bunun bedelini de ödeyecekler.